Hepinize sevgiler arkadaşlar. on bir Temmuz Pazar günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var hemen bahsedelim. Cumartesiyi pazara bağlayan gece yarısından sonra saat iki sularında Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar ve pazar gününün tamamında Ay Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Ay Aslan Burcu'nda olduğu zamanlarda duygusal anlamda egomuz biraz daha ön plana çıkar. Liderlik özelliklerimizi daha fazla sergilemek isteriz. İşte gururumuz okşansın isteriz aslında. O egoyu biraz daha beslemek gerekiyor çünkü orada. Ee, böyle özellikle hani sanatsal konular, çünkü aslan sahnede olmak ister. Hani sahne sanatlarıyla alakalı varsa hobilerimiz olabilir belki. Buralarda biraz daha aktif rol oynamaya çalışmak belki bize iyi gelecektir. Veya zaten kendimize ait hissettiğimiz o hani sosyal çevremiz, arkadaşlar, ailemizle alakalı olan konularda biraz daha hani bizim sözümüz geçsin, biz ne diyorsak o olsun. Hani o liderlik özelliklerimizi biraz daha fazla sergilemek isteyebiliriz. Diğer taraftan pazar günü zaten tatil günü, aslan yattığı yerden belli olur. Belki biraz tembelliğe eğilimimiz artabilir arkadaşlar. Biraz daha böyle o hayatın eğlenceli hali veya hayattan zevk aldığımız konuları biraz daha fazla e, yaşamak, hissetmek isteyebiliriz. Saç bakımı için çok güzeldir aslan yele, biliyorsunuz yani o e, ilişkiyi. Dolayısıyla hani pazar günü varsa bilmiyorum öyle imkanlar. Belki saç bakımı veya kendi kişisel bakımımıza biraz daha e, özen gösterebiliriz veya belki biraz daha bunlarla ilgilenebiliriz. Çocuklarla alakalı konuları simgeler Aslan Burcu. Çocuklarımızla vakit geçirmek, çocuklarla çocuk olmak için çok güzel zamanlardır. Ayın Aslan Burcu'nda olduğu zamanlar arkadaşlar. Hayattan daha çok e, zevk aldığımızı hissedebileceğimiz bir süreç olur bizler için. Etkileşimsel anlamda baktığım zaman ayın gün içerisinde büyük etkileşimleri yok. Ee, ama Merkür Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor akşam on buçukta arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız bir gün öncesinde on Temmuz'da zaten Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşmişti. Hani ne dedik orada? Hani astrolojide Yengeç Burcu ev kurmak, aile olmak, işte bununla ilgili e, girişimlerde bulunmak, belki evlenmek, çocuk sahibi olmak veya ailemiz, sevdiklerimiz, yakınlarımız, onları korumak ve güvence altına almak da şeyler, ilgili şeylerden bahsetmiştik. E, Merkür zaten astrolojide e, bizim fikir ve düşüncelerimizi nasıl yansıttığımızı, e, zihnimizin nasıl çalıştığını gösteren gezegen. Yengeç burcuna geçiş yapıyor ve yirmi sekiz Temmuz'a kadar da bu burçta kalacak. Belli ki Yengeç yeni ayından sonra zaten zihin de Yengeç burcuyla alakalı bir burca geçtiği için Merkür'den bahsediyorum. E, dolayısıyla bu hani aile, sevdiklerimiz, yakınlarımız, ülkemiz, vatanımız, onların hani selametiyle alakalı olan konular veya sevdiklerimizi güvence altına almak, belki evlenmek, çocuk sahibi olmakla ilgili konular, belki gayrimenkul alım satım. Niye? Çünkü hani E, ailemizi zaten daha korunaklı bir yere almak istiyoruz belki. Daha iyi bir ev bulduk, oraya taşınacağız belki. Bununla ilgili olan konular. Belki şehir değiştirmek istiyoruz, artık başka bir yerde şansımızı denemek istiyoruz.
Bununla ilgili meseleler, iletişimler ve fikirlerin biraz daha bu konulara yoğunlaştığını görüyor olacağız Merkür'le beraber. Zaten yeni ay da e, Yengeç Burcu'ndaydı. İkisinin Yengeç Burcu destekli olarak ilerliyor olması gerçekten o hani kendimize ait hissetmiş olduğumuz şey neyse bununla ilgili daha yoğun, daha duygusal, daha samimi bir ruh haliyle ilerleyeceğimizi gösteriyor. Bu yönde kısmetlerle karşılaşacağımızı da ifade ediyor. Güzel bir gün olmasını diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.